Merhaba değerli arkadaşlar. AYT sınavı 2024'te çıkmış bir soruyla karşınızdayım. A ve B gerçel sayılar olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde fx fonksiyonu tanımlanmış. Bu f fonksiyonu pozitif gerçel sayılarda pozitif, negatif gerçel sayılarda negatif değerler almaktadır. Buna göre A sayısının alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır demiş. Sorumuzun bu kısmı çok önemli arkadaşlar. Çünkü f fonksiyonunun pozitif gerçel sayılarda yani sıfır noktasının sağ tarafında x'in alacağı pozitif değerler için fonksiyonun da pozitif olduğunu, sıfırın sol tarafında yani x'in alacağı negatif değerler içinde fonksiyonun da negatif olduğunu söylüyor. Yani bu durumda bizim için sıfır noktası belirleyici bir nokta. Sıfırdan sonra ve öncesinde fonksiyon işaret değiştiriyor. O halde bizim fx'imizin sıfır noktasından geçmesi gerekiyor. Bunu da şekil üzerinde şöyle gösterelim. Koordinat sistemimizi çizdik. Sıfır noktası orijinimiz. Orijinin yani x'in sağ tarafında x değerleri için fonksiyon pozitif olacağına göre şu şekilde ifade ediyoruz. Sol tarafında yani x'in negatif değerleri için fonksiyon negatif olacağı için şeklimizi şu şekilde gösteriyoruz. Fx fonksiyonumuz böyle gözükmeli. Şimdi peki bu bize neyi verdi arkadaşlar? Bu bize f0'ın 0 olduğunu verdi. Fx fonksiyonumuzda x yerine 0 koyduğumuzda bunlar gidecektir ve geriye sadece b kalacaktır. Bu da bize b'nin 0 olduğunu göstermiş oldu. O halde fonksiyonumuzu tekrar yazalım. Fonksiyonumuz x küp artı 9x kare artı ax'e dönüştü. X parantezini alalım arkadaşlar. İkinci derece denkleme dönüştürelim. Şimdi bu fonksiyonda x'in pozitif değerleri için fonksiyonun pozitif olmasını istiyorsak buranın da pozitifi ifade etmesi gerekir ki pozitifle pozitifin çarpımı pozitif olsun ve fonksiyon x'in pozitif değerleri için pozitifi göstersin. Eğer x'i negatif seçersek bu durumda buranın yine artı olması gerekir ki eksi ile artının çarpımı eksi olsun. Yani x'in negatif değerleri için fonksiyon negatifi göstersin. Soruda istenen bu. X'in pozitif değerleri için fonksiyon pozitif, x'in negatif değerleri için fonksiyon negatifi göstersin. Yani her türlü bu parantezin içerisindeki ifadenin pozitif olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar burada bir kök incelemesi yapmamız gerekir. Parantez içindeki ifade için x'ten artık bağımsızız. X ile bir işimiz yok. Şimdi burada baktığımız zaman diskriminant devreye girdi. Eğer diskriminantımız sıfıra eşit olursa çift katlı bir kökümüz olur. Eğer diskriminantımız sıfırdan büyük olursa iki farklı kökümüz olur. Diskriminantımız sıfırdan küçük olursa reel sayılarda kökümüz olmaz. Şimdi eğer çift katlı bir kök olursa bu durum şunu gösterir bize. X'in bir değeri için artık hangisi ise o değerin öncesinde ve sonrasında fonksiyon işaret değiştirecektir. Halbuki biz x'in sıfır değerinden sonrasında ve öncesinde işaret değiştirdiğini biliyoruz. Öyle olması gerektiğini soru bize veriyor. O zaman bunu eledik arkadaşlar. İki tane kökü olursa bu fonksiyonun kökün değerlerine göre kök aralıklarında fonksiyon bir işarete sahip olacak. O aralıkların dışında da farklı işarete sahip olacak. Bu bizim için soruda verileni kesinlikle gerçeklemez. O halde bunu da eledik. Geriye bir tek diskriminantımızın sıfırdan küçük olması, yani reel sayılar kümesinde kökünün olmamasını ifade eder ki bu durumda x'in pozitif değerleri için fonksiyon her türlü, x'in pozitif ve negatif değeri için de fonksiyon her türlü pozitif değerini alacaktır. Diskriminant hesabına geçelim o zaman arkadaşlar. Biliyoruz ki diskriminant formülümüz b kare eksi 4ac.
Buradan b'miz x'in katsayısı yani 9. 9'un karesini alırsak 81 eksi 4 çarpı a'mız x karenin katsayısı yani 1. C'miz de buradaki a ifadesi. Dolayısıyla 81 eksi 4a'yı elde ettik ve bunun da sıfırdan küçük olmasını istiyoruz. Eşitsizlik konusuna döndük. Bunu bu tarafa attığımız zaman 81 küçük 4a olmalı. 4'e böldüğümüzde yaklaşık olarak iki tarafı da 4'e böldüğümüzde burası yaklaşık olarak 20 virgül bir şey çıkacak. Bulmamız çok önemli değil. A'nın bundan büyük olduğunu bildiğimize göre alabileceğimiz en küçük tam sayı değeri 21 olacaktır arkadaşlar. Kolaylıklar diliyorum size. İyi çalışmalar. Sonraki sorumuzda görüşmek üzere.